Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft oyunda. Arkadaşlar, ben şöyle bir yerime geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar, burada koyun bulamazsak yani çok kötü olacak.
Kız gözüne çıktı. Kız gözüne gitti kız.
Arkadaşlar, bu arada böyle tarz videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Çocuğa mama yedireceğim.
Kayıt, kayıt, kayıt. Kayıt, kayıt, kayıt. Arkadaşlar bayağı bir odunumuz oldu. Tabii bir stack yapacağız biz bunu. Yetişemiyorum. Kere 10, 20.
Ben işlerimi halleden yemekler hazırlayın da biz yarın gideceğiz ya.
Arkadaşlar şu an müthiş.
Yardım
Ona pijama alacağız.
15 oldu.
Sana pijama alacağız.
Alacağım onu.
Alacaksın ille sana alacaksın.
Alacağım.
Alacaksın. Alt üstü pijama alacaksın alt üstü.
Arkadaşlar şurada da odun var.
Önden düğmeli.
Arkadaşlar ben nedense hep buzlu yerde doğuyorum.
Ben bir pijama takımım var. Hatırlıyor musun?
Ha arkadaşlar bir şunları dönüştürek biz.
Şurada giydim. Şöyle Tabii ki de böyle.
Pijama mı? Şeyde verdi ama.
Ha?
Çeyizden var.
Onun beli sıkı ya.
Şimdi burada şöyle yapalım.
Canın acır. Belini sıkıyordu hatırlıyorsan.
Arkadaşlar 60 oldu. Bir tane crafting table çubuk yapalım.
Biz önden düğmeli alacağız.
Ya annen ha, varsa gereksiz boş yere almak istemiyorum.
Arkadaşlar şimdi kılıç yapabiliyor muyuz?
Gereksiz değil.
Önler düğmeli dedin mi?
Çubuk yapalım.
Böyle her ha.
Ay dur, crafting table'dan yapıyoruz. Arkadaşlar suda bir şunu öldürek.
Çünkü şöyle boynunu şöyle kaldırman da bile kanı çok yani çıkıyor.
Gel gel gel.
Hakkı başladı çağlar kaçar. Satmazlar salı günü öyle.
Git lan böyle ol.
Babanın ayarını mı güzel? Hemen 2 dakika yanıyor geri kapanıyor.
Yok ben ellemedim de.
Arkadaşlar şu an şöyle
Benimkine de çok şey ya.
sudasın değil mi sen? Şöyle 2 dakika kılıç yapalım arkadaşlar. Ve şöyle.
Köpeği köpeğini dövüyor.
Nasıl ya?
<laughs>
Almasın dibinde.
Aa, odunum azdı ya. Arkadaşlar yapamıyoruz.
Şimdi kedi tutuyor lan.
Odun az.
Kim olan mı?
Hı.
Kim? Kim?
Yok atıyor ya.
Yukarı çıkak biz.
İyi kim gördün?
Şöyle şuraya. Arkadaşlar şu an bir tane hayvan çıkmadı.
Yavaş geldi.
Çok kötü oldu bu bizim.
Mesela nasıl şu çocuk?
Gece yatamayacağız. O yüzden ev yapmamız lazım.
Adam aslında
Arkadaşlar Şu an açlık veya kalp şeyimiz yok arkadaşlar hiç. Kalp eksikliğimiz. Böyle de devam ederiz inşallah. Şu an 7 tane daha kazdım. Şimdi şunları bir dönüştüreyim. Dönüştüreyim. Nasıl yapılıyordu?
Şurada toparla çekler.
10 tane daha oldu. Tamam arkadaşlar, bayağı yaptık.
Nasıl başar?
Tamam. Bir tane balta, bir tane kazma, bir tane şey.
Dışarı çıkacağım, çıkamıyorum. Telefonu
Arkadaşlar şimdi ne yapabiliriz başka?
İyi.
Şimdilik bu kadar, madene ineceğiz. Ya da inmeye gerek yok.
dayanmıyor değil mi bunlara?
Dayanıyor.
Şurada taş var.
Niye dayanıyor? Hadi. Koyun bak, sıkı dur.
Şöyle.
Ne?
Şurada taş gördüm.
Dayanmıyor.
Çıkmamız lazım.
Kollar acıyor.
Hayır, bu hareket kendi yapıyor şu anda.
Tamam. Taş bulduk şimdi arkadaşlar.
Dıdık gidiyor.
Buradan kazacağız.
Dıdık gidiyor.
Dur, kazmayı neden almadım
Ne?
Dıdık gidiyor dıdık.
ya?
Ne diyor?
Belki buraya ev yapabiliriz ya.
Evet. Götür.
Şöyle biraz genişletelim de ev yaparız.
Diyor.
Gece olunca zombilerden korunuruz. Ama küçük olsun ya.
Bu kalemin.
11 tane oldu. Şuradan bir tane kömür çıkarsa çok sevinirim ya. 11 tane. Şu an 21 tane de burada olması lazım.
Ne? Babacığım.
Arkadaşlar 20 tane burada.
Babacığım. Babacığım.
Şuradan da kazacağız. Kazmanın gücü azaldı ya. Ne dandik.
Hmm.
Kazmanın çok çok fazla azalıyor gücü ya. Neyse, böyle ilerleyeceğiz. Daha çok şey yapacağız arkadaşlar. Oh, bayağı taş kastık. 38 tane taş kastık arkadaşlar. Kazmamızın da gücü bayağı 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 azaldı. Her an kırılabilir. Ama kırılmasın ya.
Oy.
Ay ya, çok az kırıldı. Kırılacak. Şurayı bitirirsem çok iyi olur kırılmadan. Kırıldı, kırıldı.
Ben seni yerim dıdık. Ben seni yerim ben seni
Yes. Tam
Şimdi görüyor musun?
yerim.
bitirdim, kırıldı arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir alanımız oldu.
Kelle.
Böyle fırın yapabiliriz artık.
Ay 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 ay.
Fırın nasıl? Dur, taştan eşyalar yapalım önce.
Öyle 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 öyle.
Kazma, balta, fırın yapalım bir tane de. Kapımız olmazsa olmaz. 3 tane de kapı yaptık. Şuraya koyalım. Tamam arkadaşlar.
Yok.
Artık şu an korunabiliriz. Şöyle fırın.
Kemer kırınca.
Fırın neredeydi?
İyi, ilan var.
Envantere girerim. Şöyle şunun yerine değiştir. Arkadaşlar fırında koyduk mu? Tamam, bize şimdi şöyle bir yemek lazım. Ama nasıl yapacağız? Dışarı çıkmamız lazım. Evi de bulamayacağımız için. Burayı ne yapalım?
Kopadan yılanı bugün de. Bugünden kopadan uyanı.
Biraz tavanı açalım biraz mesela.
Bugün. <laughs>
Çünkü kafamız sürtünüyor. Taş kazma yaptığım iyi oldu ya.
Bebek. Bebek.
Artık hızlı hızlı kazıyoruz.
Kim?
Şuraya da bir tane şey yapalım.
Bebek.
Ben azar etme, ben gideyim.
Arkadaşlar keşke bayağı ilerlesek.
Öp hadi. Öp beni, öp beni, öp beni.
Yanlış yeri kırdım sandım ya.
Buradan öpeceğim, buradan. Buradan. Öpeyim babası.
Şu an
Hadi kudatmış.
Evet.
baba bekle.
Bugün bu kadar arkadaşlar. Bugün bu kadar. Canım babam senin de abini celeyci.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Böyle tarz videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.